Kurt Melinda'yı saldım şimdi, bıraktım, biraz geziyor şu anda. Tek başına yine aynı şekilde dolaştırıyorum. <laughs> Sürekli tarzı babası gibi bakın. Tarzı aynı babası. Babası gibi yürüyor. Zemin aslında kaygan bugün. Yerlere buz tutmuş. Gel kızım gel. Gel. Gel Melinda. Gel. Gel. Ha, Melinda orada iki tane köpek var. Melinda onu gördü şimdi. Bir erkek bir dişi, büyükler ama. Oo, eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Melinda <laughs> ikiye bir hadi kızım. Kuyruk havada. Gel. Bir erkek bir dişi. Gel kızım gel. Gel. Melinda saldıracak. <laughs> Gel. Gel. O gün Melinda ile boğuşan köpek. Melinda yine daldı. <laughs> Kaçıyor işte ya. Melinda'dan bir defa korkmuş ya, ondan dolayı kaçıyor. Kızım böyle bir erkek gibi boğuştu. Üçkağıtçı gitti, hem de erkek köpekle boğuştu. Zor ağzından kurtardım ya. Köpeği böyle yerden yere çaldı. Zor kurtardım. Ne biçim boğuşuyor ya. Kız sen niye böylesin? He? Sen niye böylesin? Erkek dişi fark etmiyor. Direkt dalıyor. Direkt dalıyor. Ya köpeği aldı altına, ben böyle o erkeği bir de dişisini de dişi kaçtı. Erkeği aldı dibine, ben gittim. Ağzından zor kurtardım. Kendisine yara da vermiyor ha. Öyle bir koruyor kendini. He kızım? Evet. <laughs> Mükemmel ya.
Şerefsiz. Kafa aynı babası ya, öyle bak. Renk tonu da aynı. He kızım, hadi gidelim. Gel. Gel. Hala bakıyor. Gel. Gel. Gel benim kızım. Prenses ya. Pırlanta. Bu arada size bir sürprizim var. Melinda'yı eşleyeceğim köpeği de sizinle tanıtacağım. Size tanıtacağım zaten. Gel. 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 Zannediyorsun baba geliyor. Bak bak bak. Hala arkaya bakıyor. Gel kızım. Gel. Gel hadi gel. Yo yo, daha gitme daha gel. Hadi. Gel. Gel. Kızım bir tane baba verecek. Babasından bir tane doğuracak. Söz vermiş. Söz vermiş, bir tane babasından doğuracak. Aynı. Kendisine benzetecek. Değil mi? He prensesim. Yordu beni işte ya. Ya köpeği atmış dibine. Ondan sonra boğazından tutmuş bırakmıyor. Melinda'yı eşleyeceğim köpek bu değerli izleyiciler. Orijinal bir kangal, eski kangallardan, 80'li 90'lı yıllardaki o kangallardan. Yani böyle pek nadir bulunur bunlar. Zaten nesli tükenmek üzere bu tarz kangalların. Çünkü biz o zaman bunları görüyorduk. Bu köpek şu anda Baki Kaya AB'de Çobanın Doğadaki Sesi kanalına abone olursunuz zaten Baki abinin de. Ya Melinda oraya gider ya da bu köpeği buraya getiririz. Bununla eşleyeceğiz. İşte bundan Melinda'nın yavrularını alacağız zaten. Ondan sonra yavrulardan Baki abi gelip yani kendisine hangisini beğenirse iki tane, üç tane istediği kadar götürebilir zaten. Hepsi ona feda olsun. Şimdi bu köpek arkadaşlar şey olacak yani buraya ya buraya gelecek ya da biz oraya gideceğiz. Şekline bakın, tam bir kurt gibi yani eski orijinal kangallar bunlar arkadaşlar. Zaten Baki abi de Melinda'nın soyundan devam edecek. Bu köpek ve Melinda'nın soyu olacak. Böyle devam etmeyi düşünüyor kendisi. Baki abinin kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum.